Bugün sizin için özel bir kaynağı, Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerinin Sözler eserinden e, önemli bir bölümü inceleyeceğiz. İnsanın bu evrendeki o eşsiz konumu ve sonsuzlukla olan bağı üzerine derinlemesine bir sohbet olacak. Üstad Hazretlerinin ifadelerini adım adım, böyle bağlantıları kura kura açmaya çalışacağız. Hazırsanız başlayalım mı? İnsanın özündeki sırlara dokunacağız birlikte.
Evet, bu metin gerçekten de insanın yani neden yaratıldığı, varoluşunun anlamı ve kaderi gibi temel sorulara odaklanıyor. Üstad Hazretlerine göre insanın sahip olduğu donanımla bu fani, geçici dünyanın sundukları arasında hani bariz bir tezat, bir uyumsuzluk var. İşte bu durumda sonsuz bir hayatın aslında ne kadar gerekli olduğuna işaret ediyor. Şimdi isterseniz metnin kendi akışına uygun olarak cümle cümle gidelim.
Üstad Hazretleri şöyle başlıyor. Cenab-ı Hak insanı şu kainat içinde onun rububiyeti mutlakasına karşı ubudiyeti külliye ile mukabele eden en ehemmiyetli bir abd, yani en önemli kulu ve hitabat-ı sübhaniyesine karşı en mütefekkir bir muhatap olarak yaratmış. Bu, bu ne demek oluyor tam olarak?
Buradaki kilit nokta insanın yaratılışındaki o özel konumu, yani ayrıcalığı. En ehemmiyetli abd olmak, Allah'a kulluk etme potansiyeli en yüksek varlık demek. En mütefekkir muhatap olmaksa, onun mesajlarını, kainattaki sanatını, e, anlama ve üzerinde düşünme kapasitesi en gelişmiş varlık olduğunu anlatıyor. Yani insan öylesine yaratılmış bir varlık değil, özel bir görevi, bir amacı var.
Anladım. Hemen peşinden gelen cümlede ise diyor ki, Allah insanı koca semavat ve arz ve cibalin tahammülünden çekindikleri emaneti kübrayı, yani o büyük emaneti yüklemiş. Bu emanet nedir peki ve az önceki fikirle nasıl bağlanıyor?
İşte o emanet-i kübra, Üstad Hazretlerine göre insanın Allah'ın isimlerini, sıfatlarını anlama, kendi küçük ölçüleriyle tartma ve hayatına yansıtma kabiliyeti. Yani muazzam bir sorumluluk aslında. Bu fikir e, tam da az önce konuştuğumuz özel yaratılışla doğrudan bağlantılı. Neden? Çünkü insan ancak en mütefekkir muhatap olduğu için, yani o yüksek anlama ve düşünme kapasitesine sahip olduğu için bu kadar ağır bir emaneti taşıyabilecek donanıma sahip kılınmış. Bu emanet hem onun değerini hem de sorumluluğunun büyüklüğünü gösteriyor aslında.
Peki sonra Üstad Hazretleri devam ediyor ve diyor ki, insana hem ona nihayetsiz bir istidadı saadet ve şekavet vermiştir. Yani sonsuz mutluluk veya tam tersi bedbahtlık potansiyeli. Bu nasıl bir bağlantı kuruyor?
Evet, bu sonsuz potansiyel meselesi de önceki noktalarla çok ilişkili. Düşünün, bu kadar büyük bir emaneti, ikinci nokta, taşıyan ve Allah'ın doğrudan muhatabı olan, ilk nokta, bir varlığın, yani eylemlerinin sonuçları da sıradan olamaz değil mi?
Emaneti hakkıyla yerine getirirse sonsuz bir saadete ama kötüye kullanırsa Allah korusun sonsuz bir şekavete gidebilecek bir yol ayrımında. Bu potansiyel insana verilen önemin ve omuzlarındaki sorumluluğun ne kadar büyük olduğunu bir kez daha teyit ediyor.
İnsanın donanımı bununla da bitmiyor anlaşılan. Şöyle diyor, İnsan öyle bir suret almış ki, bu suret hilafete ve ehadiyetin cilveyi etemmine mazhar olacak bir camiyet taşıyor. Yani halifelik görevi ve Allah'ın birliğini en mükemmel şekilde yansıtma kapasitesi. Bu camiyet ne demek?
Buradaki camiyet yani kapsayıcılık fikri çok çok mühim. İnsan sahip olduğu işte duygularıyla, aklıyla, yetenekleriyle adeta küçük bir evren gibi her şeyden bir numune taşıyor. Bu kapsayıcılık onun hem yeryüzünde Allah'ın halifesi olma, yani hilafet görevini üstlenmesini mümkün kılıyor, hem de Allah'ın birliğini, isimlerini farklı yönleriyle yansıtabilmesine e, imkan tanıyor. Bu müthiş donanım aslında insanın neden en ehemmiyetli kul ve en mütefekkir muhatap ilk nokta olduğunu, neden o ağır emaneti kübrayı ikinci nokta taşıyabildiğini ve neden sonsuz saadet veya şekavat potansiyeline üçüncü nokta sahip olduğunu açıklayan temel altyapı, yani iskeleti gibi.
Tamam, işte burada sanki düğüm çözülüyor gibi. Üstad Hazretleri o can alıcı soruyu soruyor. Acaba bu kadar ehemmiyet verilmiş olan şu insana hiç mümkün müdür ki yalnız kısa bir hayatı dünyeviyeye münhasır edip, yani diyor ki bu kadar özenle, bu kadar donanımla yaratılan insanı sadece bu kısacık dünya hayatıyla sınırlamak, bu mantıklı mı?
İşte bu Bediüzzaman Hazretlerinin tutarlılık argümanının tam da merkezi. Ona göre böyle bir şey Allah'ın mutlak hikmetiyle, adaletiyle, rahmetiyle çelişir. Yani düşünsenize, insana verilen bu kadar özel bir konum, ilk nokta, yüklenen o devasa emanet, ikinci nokta, bahsettiğimiz o sonsuz potansiyel üçüncü nokta ve bu kadar kapsamlı bir yaratılış dördüncü nokta. Bütün bunlar varken her şeyin ölümle bitip gitmesi, yani yapılan bu muazzam yatırımın boşa gitmesi demek olur. Bu ilahi maksatlarla, planla bağdaşmaz diyor Üstad.
Diyor. İnsanın kalp cüzdanındaki letaif, akıl defterindeki havas ve istidadındaki cihazat, yani kalbindeki o ince duygular, aklındaki duyular, yeteneklerindeki donanımlar, bunların hepsinin ebedi saadete, sonsuz mutluluğa yönelik olduğunu söylüyor.
Aynen öyle.
Bu kısım tamamen içsel delillere, yani insanın kendi iç dünyasındaki işaretlere odaklanıyor. Letaif dediği, hani sevgi, şefkat, merhamet, merak gibi derin manevi duygularımız, havas dediği görme, işitme, düşünme gibi algı ve anlama yetilerimiz, cihazat ise insanın sahip olduğu bütün o potansiyel kabiliyetler. Üstad Hazretlerine göre bütün bu içsel donanım, altıncı nokta, öyle arzularla, öyle ihtiyaçlarla dolu ki bu dünya onları tam olarak tatmin etmeye yetmiyor. Hep bir fazlasını, hep sonsuzluğu istiyor. Bu durum, insanın basitçe yok olmak için yaratılmadığı, beşinci nokta, fikrini daha da güçlendiriyor ve onun o büyük emaneti taşıyacak ikinci nokta ve Allah'a hakkıyla muhatap olacak ilk nokta şeklinde tasarlandığını gösteriyor. İçimizdeki her şey sonsuzluğa işaret ediyor adeta.
Ve sanırım bu içsel yönelimin en vurucu kanıtı olarak da o meşhur hayal gücü örneğini veriyor, değil mi? İnsanın hayaline diyor, bir milyon sene ömür ile saltanat-ı dünyeviye verilse, fakat ahirde hiçliğe düşecek denilse, o lezzetleri acılaştıracak olan o firak ve zevalden gelen elemden dolayı sevinçle oh demek yerine acıyla ah çeker diyor. Çok etkileyici.
Kesinlikle çok güçlü bir örnek bu hayal gücü örneği. Aslında önceki bütün noktaları bir araya getiriyor. Milyon yıllık dünya saltanatı bile içinde sonsuzluk arzusu taşıyan insan ruhunu tatmin etmeye yetmiyor. Neden? Çünkü insanın içsel donanımı o letaif, havas, cihazat dediğimiz şeyler, altıncı nokta, fani olanla, geçici olanla doyuma ulaşamıyor. Bu durum insanın sadece bu dünya için yaratılmadığını, beşinci nokta, ona verilen o büyük emanetin ikinci nokta ve o özel konumun ilk nokta, gerçek hedefinin ve anlamının ancak ve ancak sonsuz bir hayatta bulunabileceğini çok net bir şekilde ortaya koyuyor. En basit bir arzumuz bile sonsuza uzanıyor aslında.
O zaman tüm bu adımları, tüm bu delilleri birleştirdiğimizde Üstad Hazretlerinin ulaştığı nihai sonuç ne oluyor?
Sonuç çok net ve açık. Demek bu insan ebede namzettir. Yani insan sonsuzluk için bir adaydır, sonsuzluk için yaratılmıştır. Bediüzzaman Hazretlerine göre insanın o özel yaratılışı, ona yüklenen büyük emanet, sahip olduğu sonsuz potansiyel, o kapsamlı donanımı, varoluşunun mantıksal tutarlılığı ve en önemlisi iç dünyasındaki o dinmek bilmeyen sonsuzluk özlemi. Bütün bunlar hep birlikte onun bu dünyanın sadece geçici bir misafirhane, bir bekleme salonu olduğunu ve asıl yurdunun, varış noktasının ebedi bir hayat olduğunu gösteriyor.
Gerçekten üzerinde durup tekrar tekrar düşünmemiz gereken bir bakış açısı sunuyor. Yani içimizdeki o bitmeyen arzuların, o yeteneklerin aslında gideceğimiz yeri bize fısıldayan bir pusula gibi olması. Çok derin.
Aynen öyle. Ve belki de dinleyicilerimize şunu sormak lazım.
Eğer Üstad Hazretlerinin işaret ettiği gibi bu dünya bir bekleme salonuysa ve siz bu kadar eşsiz, bu kadar değerli bir donanıma sahipseniz, bu salonda geçirdiğiniz zamanı ve bu donanımı asıl varış yerinize hazırlık için nasıl daha bilinçli, daha anlamlı kılabilirsiniz? İçinizdeki o sonsuzluk pusulası size neler fısıldıyor, ona ne kadar kulak veriyorsunuz acaba?